Merhaba sevgili Koç burçları. Ağustos 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Bu ayı çok daha detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Hemen hemen bir ajanda niteliğinde gün gün görünümleri paylaştığım bir video olacak. Çünkü bazen ay içerisinde o günlere dair paylaşımlar yapamayabiliyorum. O nedenle gerçekten ajandanıza bu günleri not alabilirsiniz. Zaten doğum haritanızı biliyorsanız da sizin için çok daha faydalı olacaktır. Ara ara dereceleri de paylaşıyor olacağım. Kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız veya uzun zamandır takip ediyorsanız ancak hala abone değilseniz, emeklerimizin karşılığı olarak ayırdığınız vakite değmesi adına abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız ve yorumlarınızı da paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi ben hemen Ağustos ayı gündemiyle başlıyorum. 1 Ağustos tarihinde Güneş-Merkür kavuşumu yaşanacak. 9 derece Aslan Burcu'nda biliyorsunuz Güneş-Merkür kavuşumları önemlidir. Ara ara meydana geliyorlar. Aslında burada özellikle dileklerin gerçekleştiği, hedeflerin ve ideallerin çok keskin bir şekilde belirlendiği gündemler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunu 5. ev alanında yaşıyor olmanız yeni aşklar, aşk haberleri, aşk teklifleri, çocuk haberleri, çocuklarla alakalı gündemler, yaratıcı projelerle alakalı yeni kararlar ve haberler içerdiğini gösteriyor. Yani biraz heyecanlı başlayacaksınız Ağustos ayına. Keyifli de olabilirsiniz. Eğlenmeye de zaman ayıracağınız, kendinize vakit ayırmaya gayret göstereceğiniz bir Ağustos girişi söz konusu. Yine aynı gün içerisinde 10 derece Aslan Burcu'nda bulunan Merkür Satürn'e karşıtlık yapacak. Yani 1 Ağustos'ta hem Güneş-Merkür kavuşumumuz var hem de Merkür-Satürn karşıtlığımız var. Aynı zamanda tabii ki Güneş'in de yavaş yavaş Satürn'e doğru karşıtlığa geçmeye başladığını görüyoruz. Bu etkileşimle beraber Güneş-Satürn karşıtlığıyla beraber, pardon Merkür-Satürn karşıtlığıyla beraber özellikle bu aldığımız haber veya bu aldığımız karar bizi heyecanlandıran durum her neyse bununla alakalı bazı kısıtlamalarla, engellemelerle karşılaşabiliriz anlamına geliyor. 11. ev alanlarında özellikle sosyal çevreniz, belki eşinizin ailesi, belki kalabalıklar, büyük hedefler noktasında bazı kısıtlamalar olabilir. Yani sen şu an eğleniyorsun, keyiflisin ama dur bakalım önümüzdeki şu 10 yılı halledebilecek misin? Veya bu bağlı bulunduğun sosyal çevreye ait bir şey mi yapıyorsun gibi. Uzun vadeli planların aslında kısa vadeli keyifleri biraz engelleyici ufak çaplı bir etkileşimden bahsediyoruz. Bu Merkür-Satürn karşıtlığıyla beraber. Tabii ne demiştik? Güneş de yavaş yavaş Satürn'e karşıtlığa yaklaşırken 2 Ağustos tarihinde de Güneş-Satürn karşıtlığı yaşayacağız.
Güneş 10 derece Aslan Burcu'ndayken Satürn de yine tabii ki 10 derece Aslan Burcu'nda karşıtlık oluşturacak. Aslında bu 1 ve 2 Ağustos gündemini tabii ki birlikte değerlendirebiliriz. Bu etkileşimle beraber evet güzel ve sizi heyecanlandıran bir gelişme ortaya çıkıyor hemen Ağustos ayının girişinde. Ancak bazı kısıtlamalar, bazı engellemelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Belki kariyer gelirleriniz bu noktada yeterli değildir. Bir hayalinizi gerçekleştirmek istiyorsanız veyahut dediğim gibi evli olanlar için eşin ailesiyle yaşanan bir sıkıntı, engelleme, blokaj olabilir. Veya sizin kendi kafanızdaki uzun vadeli planlara çok da hitap etmeyen veya sizin sosyal çevrenize hitap etmeyen belki bir arkadaşlıkla alakalı kısıtlamadan bahsediyor olabiliriz. Bu engellemelerle karşı karşıya kalıyor olabilirsiniz sevgili koç burçları. Yine 2 Ağustos tarihine devam edecek olursak Merkür-Kiron üçgeni var. Bu Merkür-Kiron üçgeni ile beraber tabii ki özellikle biliyorsunuz Kiron sizin burcunuzda uzun zamandır dış görünümünüz, imajınız, kendinizle alakalı oluşturmuş olduğunuz profile dair bazı şeyleri iyileştirmeye başladığınız, aynı zamanda yüzleşmeler yaşadığınız bir süreçtesiniz. Bu Merkür-Kiron karşıtlığıyla beraber kendi yaratıcılığınız, kendinizi dış dünyaya nasıl bir şekilde sergilediğiniz, ön plana çıkardığınızla alakalı aslında çok destekleyici görünümler alacaksınız. Yani bu 5. ev konusu her neyse, bir çocuk sahibi olmak mı, yaratıcı bir proje sunmak mı veyahut bir aşk gündemi mi, bununla alakalı aslında bu proje, bu konu, bu gündem veya kişi her neyse sizin kendinize dair bir takım yaralarınızı, bir takım blokajlarınızı, sizi içten içe rahatsız eden konuları iyileştirecek bir etkisi olacak. Yani bu karar, bu gündem, bu haber sizin imajınız, karakteriniz, hayata karşı duruşunuza dair çok güzel bir iyileşme ve şifa enerjisi çalıştıracak gibi gözüküyor. Evet, daha hala 2 Ağustos tarihindeyiz. 2 Ağustos tarihinde yine Juno düz seyrine başlıyor olacak. Juno uzun zamandır retro pozisyondaydı. Özellikle tabii ki bizim yasal eşlerimizi, kadersel eşlerimizi sembolize eden bir asteroiddir biliyorsunuz. Juno'nun etkilerini zaten paylaşmıştım sizlerle. Bu Juno'nun 8 derecede tekrar düz seyrine başladığı etkileşim Yay burcunda, yani sizin 9. evinizde etkili oluyor olacak. Özellikle ikinci evlilikler, uzaklardaki eşler, belki yabancı uyruklu veya farklı kültürlerden, farklı yetişme ortamlarından tanımış olduğunuz insanlarla alakalı o karmik kadersel sürecin artık sonuna gelindiğinin ve ilerleyen süreçte daha stabil, daha belirgin enerjilerle devam edebileceğiniz, yani karmaya dair kısmın artık retronun bitmesiyle beraber kısmi anlamda biteceği bir etkileşimden bahsediyoruz. Böyle uzak mesafe ilişkileri yaşıyorsanız, İlişkilerle alakalı bazı fikirsel çatışmalar, etnik çatışmalar, belki hukuksal bir takım engellerle karşı karşıya kaldıysanız bunlarla alakalı artık daha rahat bir sürece geçiş yapıyor olacaksınız. 3 Ağustos tarihinde Venüs-Uranüs üçgeni meydana geliyor. Venüs 14 derece Başak Burcu'nda, Uranüs ise 14 derece Boğa Burcu'nda bulunuyor. Venüs-Uranüs etkileşimi tabii ki özellikle aşk, ilişkiler, parasal konularla alakalı sürpriz, tatlı, şirin gelişmeleri sembolize ediyor. Venüs'ün tabii ki Başak Burcu geçişi biraz 6. ev konuları. Özellikle siz bu etkiyi daha çok parasal alanda, iş hayatınızda, rutinlerinizde, beraber çalıştığınız kişilerle alakalı gelişmelerde yaşayabilirsiniz. Örneğin öyle bir işe girersiniz ki maddi anlamda sizi çok şaşırtabilir. Veyahut iş bölümünüzde, iş paylaşımınızda rahatlayacağınız, sizin işinizi kolaylaştıran, size yardımcı olan insanlarla tanışabilirsiniz. Bu durum sizin hem kendinize olan güveninizi artırabileceği gibi kaynaklarınızı veya gelirlerinizi de artırabilir. Bunun yanı sıra iş ortamından biriyle sürpriz bir aşk yaşama ihtimali de tabii ki ihtimaller arasında değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Yine 3 Ağustos tarihinde Merkür-Uranüs karesi var. Aslan ve Boğa aksında meydana gelecek. 5. ev ve 2. ev konuları. Burada özellikle 3 Ağustos civarında parasal anlamda risk almamaya çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü 2. ev ve 5. evde özellikle bir proje için veya biraz da şansınıza güvenerek riske attığınız konularla alakalı sürpriz, biraz gerilimli enerjiler yaşayabilirsiniz anlamına geliyor. Aynı zamanda aşkta da zaman zaman çatışmaların, hiç beklenmedik cümlelerin sarf edilmesinin, bunun yanı sıra biraz kelimelerle karşımızdaki insanı düşünmeden kırabileceğimizin veya kırılabileceğimizin göstergesi olabilir. O yüzden iletişimde, alacağımız kararlarda, atacağımız imzalarda ne riski hangi oranda aldığımızda biraz daha dikkatli ve temkinli olmamız gereken bir süreci işaret ediyor bu Merkür-Uranüs karesi. 6 Ağustos tarihinde Güneş-Uranüs karesi meydana gelecek. Yine Aslan ve Boğa aksında. Aslında bu Merkür-Uranüs karesiyle başlayan, 3 Ağustos'ta başlayan süreç, yani yine maddi konularda harcamalar aşırı lükse kaçabilir. İhtiyaç sandığınız şey sonradan pişmanlık yaratabilir. Yaptığınız yatırımlarda fazla şansınıza güveniyor olabilirsiniz. Bilhassa bu 3 günlük süreçte bu konularda dikkatli olun ve aşkta da aynı zamanda aşırılıklar olabilir gibi gözüküyor. Temkinli olmakta fayda olacaktır gibi gözüküyor. 6 Ağustos'ta da bu etkileşim başlıyor olacak. 8 Ağustos'a geldiğimizde Aslan Burcu'nun 16 derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Şimdi bu yeni ay ile beraber aşk hayatınızda yeni bir gelişme meydana gelebilir.
Şansınızla alakalı bir konu gündeme gelebilir. Gerçekten 5. ev küçük şanslar evidir. Bir şans doğabilir size. Yeni bir fırsat, yeni bir şans. Belki çocuklarınız veya yaratıcılık sergilemiş olduğunuz bir alanda bir yenilik, yeni bir gündemle ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Bu tarz etkilere açık olacağınız ve kendinizi aslında enerjik ve hayata karşı pozitif hissedebileceğiniz bir etkileşim olacak. 9 Ağustos tarihinde Venüs-Neptün karşıtlığı var. Biraz aks değiştirmeye başlıyoruz. Venüs 22 derece Başak Burcu'nda, Neptün ise 22 derece Balık Burcu'nda bulunacak. 6. ev ve 12. ev aksında. Burada biraz daha spiritüel alanda yaşayabilirsiniz bu etkileşimi veya sağlık alanında. Özellikle bağımlılıklar, biraz uykuyla alakalı konular, dinlenme dengeniz, çalışma rutininiz arasında eğer dengeyi tam olarak sağlayamazsanız ufak tefek sıkıntılar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Bunun yanı sıra iş ortamınız, iş yerinizdeki pozisyonunuz, görev tanımınız, çalışma prensipleriniz, bunlarla alakalı bir etkileşim var. Bir de tabii bu karşıtlıkla beraber sanki siz belki kenara çekilmek, dinlenmek, uzaklaşmak, biraz kendinizle kalmak, kendi ruhunuzu dinlemek isteyeceksiniz ama bir taraftan da size güzel teklifler sunulacak sanki. Gel beraber bunu yapalım, gel şu şekilde şu projeye başlayalım veya iş çıkışı şuraya gidelim şeklinde. Bunlar biraz tabii yoğunlaşırsa sağlık açısından da hiç dinlenemediğiniz için, hiç kendi ruhunuzu besleyemediğiniz ve sürekli aktif olduğunuz için bu aktiviteler aslında keyifli ve eğlenceli olsa da sıkıntı yaratabilir gibi gözüküyor. Biraz daha kendinize de zaman ayırmanız gerekebilir bu süreç itibariyle. 10 Ağustos'ta Merkür-Jüpiter karşıtlığı. Merkür 28 derece Aslan Burcu'na kadar ilerlemiş olacak. Jüpiter de zaten 28 derece Kova Burcu'nda hali hazırda. Bu enerji yine 5. ev ve 11. ev aksında. Hayallerinizle alakalı, hedeflerinizle alakalı, kariyer gelirlerinizle alakalı, sosyal çevrenizle alakalı bir takım gündemler var. Sanki çevreniz bu ay biraz kalabalık. İnsanlar sizinle beraber bir şeyler yapmak istiyor. Ama bu yapılan aktiviteler size çok fazla keyif vermiyor. Sizin kendi başınıza yapmak istediğiniz, kendi başınıza halledebileceğiniz ve kendinize güvendiğiniz başka bir alan var. Belki de hayatınıza yeni birisi giriyor, yeni bir aşk giriyor. Ancak sosyal çevreniz belki de bu durumu kabul etmiyor. Veya onlara çok uygun bir insan değil. Yani sosyal çevrenizle tanıştırmak, onlarla beraber vakit geçirmek istemiyorsunuz da sanki baş başa vakit geçirmek istiyorsunuz. Yani ihtimaller çoğaltılabilir ama biraz böyle etraftaki insanların bu ay sizi aktivitelerle beraber yoracağı ve onlarla da çok aynı düzlemde olmayacağınız gündemlerde söz konusu.
11 Ağustos tarihinde Mars Kuzey Ay düğümü karesi yaşanacak. Tabii bu önemli bir etkileşim. Kuzey Ay düğümlerinin etkileşimleri biraz kadersel oluyor. Beklenmedik olayları getirebiliyor. Kuzey Ay düğümü artık 7 derece İkizler Burcu'na kadar geriledi ve Mars da 7 derece Başak Burcu'nda bulunuyor olacak. Bu geçişle beraber özellikle tabii 3. ev ve 6. ev konularında belki iş hayatınız, iş anlaşmanız veya günlük rutinleriniz, yakın çevre ilişkileriniz, her gün vakit geçirdiğiniz kimselerle alakalı kadersel bir kırılma noktası yaşayabilirsiniz. Yani profesyonel yaşantınız ve özel yaşantınız arasında artık bir kırılma yaşayabilir ve bazı kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Keza bir dinlenme, bir seyahat durumu varsa belki 2-3 günlüğüne de kaçmak isterken bu durum engellenebilir. Sorumluluklarınız veya görev tanımınız yüzünden. Veyahut günlük hayatınız, sağlığınızla alakalı özellikle mental olarak çok yorulmaktan kaynaklı ufak tefek bağışıklık sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Bunlar birkaç günlük etkiler. Çok fazla büyütüp olumsuz enerji çalıştırmayın. Sadece o gün geldiğinde siz bu enerjilere dikkat edesiniz diye ben bu kadar detaylı bir şekilde paylaşıyorum. Farkındaysanız gün gün ilerliyorum. Tabii ki bunların hepsini birebir yaşamayacaksınız, deneyimlemeyeceksiniz. Haritalarınızda bazıları çalışacak, bazıları çalışmayacak. Ama gökyüzünde o gün içerisinde bu enerjinin olduğunu bilmeniz için tedbiren anlatıyorum. %100 sizin haritanızda yer bulacaktır, gerçekleşecektir diye bir şey hiçbir zaman iddia etmiyorum arkadaşlar. Zaten bunlar genel yorumlardır. Kaldı ki özel yorumlarda bile mutlaka ama mutlaka yanılma payı vardır. Astroloji mutlak kesin gaybı bilen bir ilim değildir. İhtimalleri bize gösterir. Geçmişteki verilere dayanarak istatistiksel bir veri ortaya sunar. Dolayısıyla bu şekilde bakarsanız durumu daha sağlıklı bir şekilde değerlendirmiş olursunuz diye de yeri gelmişken dipnot geçmek istedim. 11 Ağustos tarihinde Merkür Başak Burcu'na geçecek. Merkür'ün 6. evinize geçmesiyle beraber artık bu sağlık konularına biraz kafa yormaya başlayacaksınız veya iş hayatınızdaki durum her neyse zihninizi meşgul eden konu bu olacak. Eğer bu süreçte işinizden çıkıyorsanız veya bir tatile ihtiyacınız varsa veyahut mevcut iş yerinizdeki pozisyonunuz, göreviniz, ekibinizle alakalı bir durum varsa bunlara biraz daha yoğunlaşacağınız gündemler var. Aynı zamanda sağlık meseleleri de daha çok dikkatinizi çekecek, belki diyete veya spora başlamaya karar vereceksiniz gibi ihtimaller de söz konusu. 11 Ağustos'ta yine Venüs-Plüto üçgeni var. Venüs 24 derece Başak Burcu'nda, Plüto ise 24 derece Oğlak Burcu'nda bulunuyor olacak. Bu geçişle beraber özellikle aşkla alakalı, tabii ki parasal konularla alakalı genel olarak dönüştürücü ve pozitif bir etkileşimden bahsediyoruz. Sizin 6. eviniz ve 10. eviniz olduğu için sanki sizi maddi anlamda Daha çok tatmin edecek bir iş teklifiyle karşılaşabilirsiniz. Veya mevcut işinizde bazı problemler, sorunlar yaşıyordunuz belki ekibinizle, beraber çalıştığınız kişilerle. Üstlerinizden destekler görebilirsiniz. Çok güçlü kimselerden, otorite figüründeki kimselerden, belki resmi kurum veya devletten, belki de ebeveynlerinizden, tabii ki yaş gruplarına göre veya hayat standartlarına göre ihtimaller değişecektir. Destekleneceğiniz, destek göreceğiniz ve dönüştürücü bir şekilde geleceğiniz ve kariyerinizle alakalı planlar yapabileceğiniz bir görünüm söz konusu bu Venüs-Plüto üçgeniyle beraber. 16 Ağustos'ta ise artık Venüs Başak'tan çıkıyor ve Terazi burcuna geçiyor. Yönetici gezegeni Terazi burcunda ilerleyecek. Tabii ki Venüsyen konularda aşk, ilişkiler, güzellikler, para, lüks, konfor gibi konularda daha genel olarak pozitif bir çalışma prensibi sergileyecek Venüs. Sizin haritanızın 7. evinde tabii ki evli olan koç burçları ilişkilerinde çok daha güzel paylaşımlar içerisinde bulunabilir. Romantizm, sevgi dolu paylaşımlar ön planda olabilir. Partnerinizin size daha sıcak yaklaşımları söz konusu olabilir. Bununla beraber ilişkilerini bir üst aşamaya taşımak isteyecek olan koç burçları da olacaktır Venüs'ün terazi burcu geçişinde. Aynı zamanda maddi anlamda kar ve fırsat sağlayacak bir takım ortaklıklar ve anlaşmalar adına da uygun bir pozisyon yakalayacaksınız. 18 Ağustos'ta Merkür Mars kavuşacaklar. 12 derece Başak Burcu'nda, sizin 6. evinizde. Şimdi bu Merkür Mars kavuşumu tabii ki biraz dürtüsel bir kavuşum. Dolayısıyla sağlıkla alakalı bir tık temkinli olunması gerekiyor. Zihinsel olarak kendi sağlığımızı bozma ihtimalimiz var. Artı iş hayatımız, kariyerimiz, günlük rutinlerimizi etkileyecek konularla alakalı çok hızlı, net ve keskin bir karar alabiliriz. Ekibimizdeki insanlarla ufak çaplı tartışmalar yaşayabiliriz veya restleşmeler söz konusu olabilir. Çok fazla düşünmeden gerçekleşecek durumlar gibi gözüküyor bunlar. Veyahut çok keskin bir kararla artık ben sağlıklı yaşamak istiyorum, artık ben sigarayı bırakıyorum, alkolü bırakıyorum gibi günlük hayatınıza, alışkanlıklarınıza dair hızlı, daha öncesinde pek düşünülmemiş kararlar alma ihtimaliniz söz konusu gibi gözüküyor sevgili koç burçları. 19 Ağustos'ta Uranüs Retrosu başlıyor. <laughs> Zaten Satürn Retrosu, Neptün Retrosu, Jüpiter Retrosu, biliyorsunuz bu gezegenler birkaç aydır retro pozisyondalar. Ekim ayına kadar da bu etkileşim devam ediyor olacak çoğunlukla. Şimdi ise Uranüs Retrosu katılıyor bunların arasına. Tabii Uranüs Retrosu da bizim hemen hissedebileceğimiz etkileşimler değil. Sizin ikinci evinizde olacağı için parasal konularla alakalı bu zamana kadar yapılan yanlışlar varsa harcamalarla alakalı, kazançlarla, bütçe değerlendirmesiyle alakalı ya şunu şöyle yapsaydım iyi olurdu dediğiniz konular varsa işte bu retro zamanı bunları onarmak adına doğru bir zaman olacak. Yeni parasal girişimlerde de karmik enerjinin yoğunlaşacağı, belki de geçmiş karmaları ödemeye başlayacağınız bir süreç söz konusu olabilir.
Tabii ikinci ev bizim sadece maddi gelirlerimizi veya harcamalarımızı da göstermez. Manevi olarak algılarımızı, değer algımızı da gösterir. Kendimize verdiğimiz değer, kendimizi neyle ölçütlendirdiğimiz gibi. Bu konularla da alakalı aslında ya ben ne kadar değerliyim, kendime ne kadar değer veriyorum, insanlar bana ne kadar değer veriyor gibi sorgulamaları yapabileceğimiz bir süreç başlıyor olacak 19 Ağustos tarihi itibariyle. Ve 20 Ağustos'a geldiğimizde Merkür-Uranüs üçgeni, Merkür 14 derece Başak Burcu'nda, Uranüs ise 14 derece Boğa Burcu'nda bulunacak. Bu Merkür-Uranüs üçgeni ile beraber sürpriz ve keyifli haberler alabilirsiniz. Özellikle iş, kariyer ve parasal konularla alakalı bu tarz etkileşimler alabileceğiniz, sürpriz destekler görebileceğiniz bir gündem ortaya çıkabilir sevgili koçlar. 22 Ağustos'a geldiğimizde Venüs Kuzey Ay düğümü üçgeni. Venüs Terazi burcunun 7 derecesine kadar ilerlemiş olacak. Kuzey Ay düğümü de halihazırda yine 7 derece İkizler burcunda. Demek ki evliliklerde, ortaklıklarda iletişimin çok güzelleşeceği, güzel kararlar alınacağı, belki beraber eşinizle, partnerinizle güzel bir seyahate çıkacağınız veyahut bir evlilik imzası için oldukça uygun bir süreç olabileceği gibi bir ortaklık anlaşması adına da uygun bir süreçtir. Yani bu imzanın çok kadersel ve şanslı olacağını gösterir esasında. Bu anlamda değerlendirilebilir. Yine 22 Ağustos'ta Kova burcunun 29 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Geçtiğimiz ayda yine Kova burcunda bir dolunay yaşanmıştı. İlk derecelerinde bu ayda yine son derecelerde meydana gelecek. Yani farklı dereceler tetikleniyor. Aslında Balık burcuna çok yakın bir konumda meydana gelecek. Bu dolunayla beraber artık Temmuz ayından itibaren tamamlamaya çalıştığınız konu her neyse, sanki Temmuz sonundan itibaren artık bitirmeye çalıştığınız bir gündeminiz var. Buna tamamen noktayı koyuyorsunuz. Sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, gelecekle alakalı kararlarınız noktasında artık netliğe kavuşacağınız bir dolunay olacak. Bu dolunay arkadaşlar. 24 Ağustos tarihinde Merkür-Neptün karşıtlığı söz konusu. Bu karşıtlıkla beraber yine zihninizi fazla meşgul edebilirsiniz, dinlenmeye zaman ayırmayabilirsiniz. Belki bir tatile çıkmak sizin için iyi olacaktır. İş ortamında fazla o işin hengamesine, etraftaki insanların laflarına, sözlerine, dedikodulara maruz kalmamaya, mobbinge maruz kalmamaya çalışın. Sizin enerjinizi düşürebilir etrafınızdaki insanlar ve sizin kendi kendinize kalarak biraz enerji depolamanız gerekiyor gibi gözüküyor açıkçası. 26 Ağustos'ta Venüs-Kiron karşıtlığı. Özellikle ilişkilerle alakalı Artık bazı şeyleri çözmeniz gerekecek. Yani evet, partneriniz size sıcak davranıyor. İlişkilerde biraz daha ılımlı bir limana doğru yelken açmış vaziyettesiniz ama yine de kendinizle alakalı halledemediğiniz şeyler karşınıza çıkabilir ve belki de bununla yüzleşmenizi partneriniz veya ortağınız sağlayabilir. Bunu çok fazla içselleştirmeden bunu şifalandırabileceğinizi, nasıl şifalandırmanız gerektiğini tahayyül etmeye çalışabilirsiniz. 29 Ağustos'ta Güneş Kuzey Ay düğümü karesi. Evet, bu kareyle de beraber özellikle yine bir takım kararlar, bir takım haberler, bir takım gündemler var. Belki de bir takım anlaşmalar var. İş hayatınızla alakalı bu ay için gerçekten önemli kadersel anlaşmalar yapabilirsiniz. Yakın çevre ilişkileriniz veyahut artık sağlığınızla alakalı alacağınız kararlar uzun vadeli olabilir gibi gözüküyor açıkçası bu ay itibariyle. Ve 30 Ağustos'a geldiğimizde Merkür de Terazi burcu geçişine başlayacak. Yani Eylül ayı daha çok ilişkiler üzerine odaklandığınız bir ay olacak gibi gözüküyor sevgili koçlar. Evet, Ağustos ayı gündemi bu şekildeydi. Biraz hızlı konuşmuş olabilirim. Çok fazla detaya yer verdiğim için bazen ayarı kaçırabiliyorum. Eğer öyle olduysa özür dilerim. Hızını yavaşlatarak dinleyebilirsiniz. Kimisi hızlı olduğunu söylüyor, kimisi yavaş olduğunu söylüyor. Allah'tan bir hız ayarlama seçeneği var YouTube'da. Umarım faydalı bir video olmuştur. Temmuz ayında yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yeni video fikirlerinizi de keza yorumlarda paylaşabilirsiniz. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı bir ay diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.